Evet Altılı Bul takipçileri, otuz Haziran iki bin yirmi dört Pazar. Türkiye'nin en büyük yarışı Gazi Koşusu'nun koşulacağı doksan sekizinci Gazi Koşusu günü. Tüm safkanlara bol şans diliyorum. Ayakları düz bassın, jokeylerimiz kazasız belasız yarışı atlatsın diyoruz. Altılı Bul ailesi olarak siz yarış severe her zaman en doğru yerde ve en doğru atlarla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öncelik sizin tuttuğunuzdur, öncelik sizin güvendiğinizdir, öncelik sizin inandığınızdır, sonra bizim söylediğimizdir. Alt, altılı tamamen bilgi ve hissiyata dayalıdır. Takip önemlidir burada. Şimdi dördüncü koşu grup iki dişilere mahsus Zübeyde Hanım koşusu. üç ve yukarı İngilizlerde Gen-, e, General Ribella, Mehmet Akyavuz'da bugün için çok şanslı gördüğümüz Safkan. sekiz numara Lady Secret son iki yarışını çok beğendik. Bence güzel işler çıkartacak, güzel şeyler yapacak. Aldı bir numara Annabella ve üç numara Çayka dedikten sonra yedi numara Hard Rock Hüsnü'yü ilave etmemiz gerekiyor. İnandığımız, güvendiğimiz safkanlarla beraber yola devam diyoruz. on bir numara Cindy Stars. Özcan Yıldırım'la diğer bir safkanımız. Geldik beşinci koşu grup bir Anafartalar koşusu. üç yaşlı İngilizler mahsus iki bin sentetikte koşulacak koşuda. on üç numara Pinfile, Vedat Abişli ilk safkanımız. Onun, e, Perfect Player, on üç numara Perfect Player, Mustafa Çekçe ikinci safkanımız. on beş numara Selanik Prensesi. on altı numara Süper Şehir'in, altı numara Demedi Deme, iki numara Atlos, bir numara Assassino ve üç numara Can Alluş dedikten sonra Gazi'ye geldik. Gazi'de tabii ne olacağı belli değil diyoruz. Madras, Mangusta, Silver Spnes, Son of Cougar, Blue Sunset gibi safkanların start alacağı Gazi günde ve Gazi koşusunda tüm atlara güzellikler, bol şanslar, sahiplerine, ilgililerine şimdiden tebrik, e, ederek yorumumuza başlayalım. dokuz numara Madras ilk atımız Özcan Yıldırım'la. on numara mister Baybars Karataş'la.
yirmi numara Mangusta Vedat Abiş'le, bir numara Blue Sunset Kocakaya ile, beş numara Dragonfly Akın Sözen, altı numara Festival Fever Mustafa Çiçek, on yedi numara Bosetti Muammer Bilgin'le, on sekiz numara Giz Müslüm Çelik'le. Bence burası için yeterli. Geldik yedinci koşuya, grup bir Haliç koşusu. Burgaz Selim Kaya'yla bugün yine bütünleşir. Bence kolay bir yarış çıkartır. bir numara Burgaz tekimiz. sekizinci koşu bin dört yüz çim, grup iki Ali Rıza Bey koşusunda. Deniz Efe ikinci tekimiz Ahmet Çelik'le. Geldik dokuzuncu koşuya, grup iki Nene Hatun koşusu, dişilere mahsus yarışta. dört numara Chucky Dog, yedi numara Flex Peace, dokuz numara Martina, on iki numara Mounted Rose, on numara My Little Girl, on bir numara No Princess, üç numara Sandy Queen, on beş numara Volka Maria ve on altı numara Şoreke Selim Kaya ile herkese bol şans diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. İkinci altılıyla başladık. Birinci altılıyla e, bugün yorum yapmak istemedik. Çünkü Gazi günü var. Gazi yetişmemiz lazım. Sahada olmamız lazım. Herkese bol şanslar diliyoruz. Herkese güzel yarışlar, keyifli, zevkli yarışlar diliyoruz. Yazdığınız ganyan, sağlığınız daim olsun. Altılı Bul'u takip etmeyi unutmayın.